Şerife!
İnanamıyorum.
Şerife! Yaşın!
Ay mein Gott, hani birisi?
Aha, burada iki tane kırmış.
Scheiße, ben bastım.
Bir tane de burada.
Ay.
Bir tane de burada.
Ay, bunları ben alayım dur.
Korkma korkma.
Ay, inanamıyorum.
Aha aha, kör.
Oy, bunu ben ekstra ekstra video yapsaydım. Kız arkasına geldi.
Aa Şerife. Şerife ben terledim. Şerife ben terledim.
Ay,
Şov yapıyor zannettim herhalde.
Nein.
Ne mantarı?
Kuzugöbeği.
Bu işte.
Ay, inanamıyorum.
Mantar.
Nerede buldun?
Bu mu en pahalısı?
Ya. Kokla hele.
Ay, bu videoyu kapatayım, yeniden başlatayım bulursak.
Ay Şerife.
Oo, ağlayacağım ben şimdi.
Gitmez de şimdi bu.
Ben sana dedim inanamıyorum diye.
Ya.
Evet, Nurgül'ü çekiyorum. Bugün grubumuz çok büyük. Hoş gelmişler arkadaşlarım, hep geldiler. Çok mutluyum arkadaşlar. Bugün uzun bir yürüyüş yapacağız. Size yine gördüğüm bitkileri tanıtırım ama biz çok uzakta ormanın içi kulübeye kahve içmeye gidiyoruz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi yalnız bırakmayıp bizimle beraber bu yürüyüşe katılırsanız çok sevinirim. Çok güzel yürüyüş olacağına inanıyorum. Baharın ilk günleri. Biraz da havamız bugün çok kapalı ama. Evet arkadaşlarım, bu yapışkan yoğurt otu burada büyümüş. Gördüğünüz gibi bu yapışkan yoğurt otu arkadaşlar. Böyle bunlardan toplayayım. Her gün bir avuç topluyorum işte. Akşamları salatama koyuyorum. Kendim öyle yiyorum. Bunun yapışkan olmayan yoğurt otu gerçek yoğurt otu zaten. Labkraut Almancası. Echte Labkraut, sarı sarı çiçekler açan o çok faydalı. Böbrekler için bu da çok faydalı. Evet, biraz toplayayım. Nasıl güzel çiçekler. Bitkilerimiz artık çıkıyor çeşit çeşit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam göstereyim. Şurada Milzkraut var. Milzkraut'u göstereyim. Şurada görmüştüm. İşte arkadaşlar bu. Bundan alabilirim, görüyorsunuz. Arkadaşlar böyle geçen videomda da vardı. Bu kısa bir süreliğine çıkıyor. Ondan sonra yok oluyor. Çok harika, çok faydalı bir bitki. Şu kökünde gördüğünüz gibi bir tane yaprağı olur. Buna benzeyen zehirli bitkiler var büyük. Kesinlikle karıştırılmaması lazım. Ha, böyle göstereyim. Yeniyor. Acıdır. Sonra yuttuktan sonra güzel bir tat kalıyor insanın ağzında. Ama salatalara güzel yakışıyor arkadaşlar. Ha, böyle yolların kenarında dolusu var. Bundan süt çıkmaz arkadaşlar. Öbür zehirli olan da süt çıkıyor. Bu sütsüz. Yani oralara dikkat edilmesi lazım. Süt falan çıkmaz. Küçücük böyle.
Buna Türkiye'de kaldırık otu diyorlar galiba, emin değilim de çok yiyorlar. Ama bu her türlü hastalığa deva, yani kanser tedavisine bile kullanıyor. Alerjiler de iyi oluyor. He? Ama çok yendiği zaman iyi değil, biliyor musun? Az. Böyle mesela bir bardaklık çay içebilirsin. Önce böyle çiçekleri geliyor. Adı Pastwurst. Passwurst.
Allah seni
Böyle önce çiçek açıyor, sonra yazın biliyorsun ya sözü kocaman kocaman yapraklar açıyor.
Şimdi oluyormuş.
O yaprakları sarabiliyorsun bile. Gerli biraz. Türkiye'de ama yiyorlar. Bilmiyorum bu mu? Kaldırık otu diyorlar. Böyle bu çiçekli çiçekli. Bir tane tadına bakak dur. Aslında güzel ya. Çok güzel. Çok şifalı, böyle vücuttaki alerjilere, hele bahar alerjisine çok iyi geliyor. Neydi ona? Heuschnupfen. Ona çok iyi.
Olanlar istiyor.
Bunun adı Passwurst. <laughs> Mantar da var. Ben bu sabah pişirdim, yedim, biliyor musun bunu? Çok harika.
Şunlar güzel.
He, onları da ye. Ben de yiyeyim, birini ver. Ha, Passwurst. Bundan krem yapacağım. Öksürük otu.
Evet.
Bu da öksürük otu. Bu da galiba siz bu an kaldırık otu diyorsunuz o mu acaba? Burada onun adı Passwurst. Diyorum ne pişirdiniz akşama?
Yeşil fasulye.
Afiyet olsun. Nurgül, sen ne pişirdin kız?
Fellah köftesi.
Ne? Fellah köftesi. Ay inanamıyorum, ne kadar güzel.
Ben ona şırlık diyorum. Bak şırlık.
Annesi onu çok güzel pişiriyor. Mit yoğurtlu gel.
Salçalı da oluyor. Maydanozlu sos yapıyorum içine.
İçine nohut da atıyorsunuz.
Domatesli. İçine nohut yapmadı annem, sade yaptı.
Afiyet olsun.
Sade bir de ben yaptım.
Sehr lecker.
Çok yemek var evde.
He. Ha, dün misafirim vardı.
Nurgül ablaya gidelim yemeğe de.
Evet Nurgül, akşama sendeyiz.
Hep kardeş.
Yemeğe.
Onlar pide yaptım değil. Onu lahmacun.
Türklerin de maşallah o ağır ağır şeyleri bitmiyor. Hafta sonunda bir de onlarla geçiyor.
Evet. Camide de bugün tantuni satılıyormuş.
Evet.
İsteyen gidip tantuni de yiyebilir.
Tantuniyi yaparım değil mi, alamadım ya camide.
Ha?
Kim yapıyor tantuni?
Ustayı bilmiyor.
Yapıyordur?
Kim?
Bilmiyorum ki.
Emel, Hava, Birsen.
Onlar mı yapıyordur?
Güzel kız yok. Şeye gidiyor.
Torununa gitti.
Sonra
Ha bir sen gideceğim dedi.
Ondan sonra
Lütfü yapar bence. Tantuni. Kadınlar yapmaz.
Gülden gelir.
Lütfü güzel yapıyor.
Gerçek bir yapsam da yeterli şöyle.
Evet, sen bir yap da tadına bakalım. <laughs>
Şey, tantuni mi?
Suzi her şeyi güzel yapıyor maşallah.
Ben onu hiç beceremiyorum.
Malzemesi süper.
Sen ne koyuyorsun?
Neyi?
Ya?
Sen ne koyuyorsun tantuniye? Soğan.
Soğanla, sumakla, maydanoz, kırmızı lahana böyle değişik şeyler.
Ha, lahana da koyuyorsun.
Şeyin neyin içine? Et.
Tantuninin diyorum ben.
Sos şeyin içine, dürümün içine saçıyorum.
Ha, dürümü ha döner gibi yapıyorsun sen.
Dürümün içine. Ha, tantuniyi normal yapıyor.
Normal yapıyorum. Üstüne bir
Baharat, soğanla kavuruyor.
baharat atıyorum, kekikle.
Afiyet olsun.
Biraz yağlı oluyor tabii ki. O da güzel.
Tabii onun yağlı biraz da su koyuyorsun değil mi?
Yok, su koymuyor.
Su koyuyorlar da.
Yağına, sıvı yağ, az tereyağı, kekik.
Kendi yağını zaten şeyini salıyor su.
Oo.
Et. Ha.
İşte toz biber.
Oo, afiyet olsun.
Bir de
Yanlarda çay mı ayran mı?
ayran, kola, herkes ne seviyorsa.
Ya.
Ne güzel.
Genelde ayranla tüketmeyi severim.
Afiyet olsun.
İnşallah siz beraber olsun.
Abi mi doğuruyor etleri? Onları sen doğru.
Lavaş da kendinle.
Lavaş da sen kendin yaptın.
Tabii ki hazır bir şey hayatta yapmadım.
Afiyet olsun.
Anneme bir türlü şey yufka yapamadım kadıncağız. Sonra içime verecek benim öyle huyum.
Neyse bugün yap o zaman
Ha, istiyor muydu?
Çok istiyordu.
gidince.
He.
Neyse.
Cuma falan yap o zaman işten sonra.
Annen ne zaman gidiyor?
Türkiye'ye mi götürecek?
3-5 günü kaldı.
Türkiye'ye mi götürecek?
Burada
Yo, burada yemek
Neyse ben
dürmek için.
için hep diyordu yapalım yapalım.
yapayım yarın sacım Şenay'dan getirir mi?
Dürmek için değil mi?
Yapalım dedi.
Yumurta dürebilir. Baharın güzel olur.
İşte onlar hevesliyordu. Bahçeden biraz yeşillik çıkmış. Onlar toplayayım da dedi. Dürüm yapayım. Ama
Zamfus rublonlarım çıkmış. Burada galiba çok var. Ama bugün tabii toplamayacağım. Arkadaşlarım gidiyor. Buralara bakıyorum varsa sonra geleyim diye ama pek yok. Şurada bir halen çıkmış galiba. Solmuş ya da. Bayağı bir mantar ağaçlarımız var. Ben buranın önce videosunu çekmiştim arkadaşlar. Şuraya da bir bakayım hemen kısacık. Sonra yetişirim onlara. Zaten beni beklerler ileride. Burada da hep ölmüş mantarlarımız artık. Şimdi kuzugöbeği zamanı arkadaşlar. Daha henüz bulamadık. Kuzu göbeğe de bakıyor. Sepetimi aldım. İçine ot koyuyorum. Belki kuzu göbeği bulursam onu toplayacağım. Çok güzel çay oluyor.
Mantar mı bu?
Yo, bu şey öksürük otu Türkçesi.
Onun çocuklar geldi.
He?
Kuş ekmeği.
Kuş ekmeği değil, orman teresi. Şöyle keseyim. Bu orman teresi tadı aynı tereye benziyor. Beyaz beyaz ucuna çiçekler.
Ha, geçen koymuşum ama koca ben de toplayacağım. Bıçağım var.
Ha, topla o zaman.
Burada çok az ama.
Daha var yukarıda Zahide, sen biliyorsun ya.
He, yok bir yer var daha
Öyle çok ki çok güzel tadı var. Tere tadında böyle nefes açıyor. İşte burada küçük var. Topla Suzi. Benim sepetime koyabilirsin ya da bugün hep sana toplayalım.
Yani lavaş.
Lavaştan öyle güzel dürülür ki. Çok güzel, böyle hafif acı acı. Gerçek tere gibi, roka gibi tadı var.
Yoğurt çorbası, bir de yanında yoğurt çorbası, içine bol nane yedir.
Ya.
Yeşil nane ya, öyle dallı dallı.
Zaten ben öyle çiğ yemesini daha çok seviyorum.
Nane mi?
Yok bu rokayı, roka, tere.
Nane benim hep şeyin yanında tüketirim.
Ha, ormanların dolusu var.
Paşalara sorsan içinde yerler hiç bilmezler.
Nane ormanda da var.
O yarpız.
Yabani. Yok, yabani nane de var.
Tamam işte o hakiki nane.
Yarpız da var, nane de var. Bir de şey var, dost diyor Almanlar. Bu pizzalara atılıyor ya, onun adı ne?
Basilikum.
Basilikum var. Minzkraut. Çok küçük. Bunun benzeyen zehirlisi var arkadaşlar. Minzkraut. Yani aşırı acı, lezzetli, aşırı şifalı. Dalak için çok iyi. Zaten yani Almancadan Türkçe'ye çevirince dalak otu çıkıyor. Dalağa benziyor. Böyle biraz alayım sepetimin içine. Salataya attığımız zaman acı olmuyor. Sütlü değil. Bunun benzeyeni var. Böyle görüyorsunuz. Benzeyenden süt çıkar. O zehirli, bu zehirsiz. Görüyorsunuz böyle. Minzkraut. İşte böyle. Şurada bir yaprağı var. Görüyorsunuz iki dal. Şimdi Almanya'da her yerde bundan çok var. Aşırı tüketmemek şartıyla böyle salataların içine çok güzel olur. Ben bu bitene kadar zaten bir ay sürüyor. Bir ay sonra yok oluyor. O zamana kadar ben bundan her zaman bir avuç yiyorum. Çok lezzetli. Yorulduk. Ta tepelere çıktık. Şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Tepeye çıktık. Tepeye daha çıkacağız. Ha orası.
Yok, orayı çekelim.
Hadi orayı mı? Yok, orayı çekeceğim işte. Şu güzel o görünen yeri çekeceğim. Orada da biraz bu Kreuz. Almanların Kreuz'u. Her tepenin başına koymuşlar.
Ha, gece de ışıklandırıyorlar.
Ya bu güneş enerjili mi ceryanlı mı acaba?
Yani yanıyor gibi görünüyor. Burası Ege sahili. Çok güzel. My God. Şuna bak.
Görüntü gerçekten güzel.
Çıkışı.
Ha?
Çıkışı hatta.
Çıkışı evet. Bak orada değirmen var.
Cennet gibi vallahi.
Bak şu en son değirmen. Ben hep değirmene geliyorum. Buranın doğasını çok seviyorum. Benim kızım da çok seviyor. Anne diyor harika bir köy.
Şu evleri yeni yapmışlar sanki mi?
Firma falan az yani burada.
Ha. Aynen Neubaugebiet oralar.
Ha, orası çok güzel. Firmanın evleri onlar.
Ha.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel ama.
Evet.
Hep birbirine benziyor zaten aynı şeyde.
Ha, orada çalışanlar şey yapıyor.
Aynen.
Allah kurtuluş kapı.
Dikkat et, düşersin. Şimdi jimnastik yapalım. Kır çiçeklerimiz çıkmış. Çok güzel arkadaşlar. Şifalı, bu da şifalı. Büyük büyük yapraklar oluyor ama yaprağı henüz çıkmamış. Çiçeği çıkmış. İşte buralarda da var. Çok güzel. Yıldız çiçeği. Ay ne kadar güzel.
Ay Şerife burada sıcak oldu nasıl belli?
Tereler büyümüş.
Koca koca.
He, ne güzel. Bunu merak ediyorlardı.
Evet.
Bu yaban teresi.
Evet.
İşte böyle iyice yakın çek diyorlar. Şöyle çekeyim. Aynı tere gibi su teresi.
Tadı da aynı.
Tadı da aynı. Yenir, zehirli falan değil. İstediğiniz kadar yiyin. Bu zarar hiç vermez. Bazı otlar çok yenmemesi lazım. Bunu da alayım dur. Çok güzel. Bu böyle götürünce ye. Ay ne kadar güzel. Şu eski yapraklarını koparayım. Suzi de toplamak istiyor.
Bir döndürelim.
Ha bak. Şu eski yapraklar, şunlar taze çıkanlar. Ha, orada küçücük çıkmış bak. O dursun.
Hı hı. Ya.
Ha, şurada büyük var.
Nasıl da büyük.
Bunu da alayım.
Hı hı.
Burada çok var, çok. Yukarıda daha çok.
Bir de buranın çok temiz.
Burada temiz evet. Tepenin başına çıktık. 1000 metreden fazla çıktık.
Allah var ya.
Aa, çok.
Sırtım cımcılık oldu.
Benim de öyle ter içine kaldım.
Hanımlar gitti.
Turp lahanası.
Hı hı, evet, evet.
Bu turp lahanası.
Hı hı.
Almanlar buna turp lahanası diyor. Yani turp otu değil. Koku da çok lezzetli bunun. Şöyle. İşte bu şekil. Bunlar harika bitkiler. Şurada hemen yanında tere büyümüş. Hepsi iç içe büyümüş. Arkadaşlarımın bir kısmı gitti. Zahide yanımda her zamanki gibi bekliyor beni. Sağ olsun. Bugün 5 kişi yürüyoruz. Bak buralar tere dolu. Onlar gittiler. Ay inanamıyorum, ben bunları nasıl bırakıp gideceğim. Neyse birkaç tane alayım da fazla almayın. Zaten kahve içme yerine gideceğiz. Şimdi orada Almanlar sepetime bakarlar. Şunu da alayım. Almanlar çok ilgisini çekiyor. Bazıları bilmiyorlar. Ama aşırı toplamak da O da olur, oradan çıkalım. Kızlara söyle tepeden çıkak. Mağarayı da gösterelim. Evet, mağaranın oradan.
Ben terledim.
Ay inanamıyorum.
Şov yapıyor zannettim herhalde. Öyle Ne ki, ne mantarı?
Nein!
Ay.
Kuzugöbeği.
Ha?
Bu işte
Ay
Kuzugöbeği en pahalı
benim sana dediğim.
inanamıyorum.
mantar.
Nerede buldun?
Bu mu en pahalısı?
80. Aha.
Ya.
Ha.
Kokla ne?
Bakayım.
Ay bu videoyu kapatayım, yeniden başladım bulursak.
Ay Şerife.
Oo, ağlayacağım ben şimdi.
Şimdi buradan gitmez de şimdi bu.
Ben sana dedim inanamıyorum diye. Aa! İnanamıyorum ya. Ay yeniden video başlasayım dur.
Kocaman.
Aa.
Ben geliyorum, Şerife koparmıyor.
Ay sen kopart.
Ay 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 kız.
Ay. Ay inanamıyorum ya.
Anneme nasip oldu.
Ne?
Du bist blöd. <laughs> Ich bin auch blöd. Al onu.
Nurgül, Nurgül, Nurgül.
Süper.
Çılgın atsana.
Ayağını
Ay.
Ay yarabbim.
Ayağınızı.
Evet, hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar.
Sen bunu bir pilavını yap.
Valla.
Mantar videosu tekrar başlatıyorum. Çok inanamıyorum, böyle şok olduk. Zaten mantar bizi terledik şu anda heyecandan. Ay ne kadar güzel bir şey kız. Hoş geldiniz.
İyice bak.
Ay bak sepeti dolduralım. Sepetimize bak, mantar doldu. Ay bu mevsimde mantar. Ay Mart daha kız. Aha şu ne? Şurada. Aa.
Ay şöyle
Vallahi ben kalbim çarpıyor şu anda, şok geçirdim. Sanki hiç toplamamış gibi. Her sene topluyoruz oysa ki. Tere dolu, orman teresi.
Kokuyor.
Ama ben şimdi kuzugöbeği buldum ya. Gönlüm geçti ottan.
Nereye gitti?
Bundan sonra kuzugöbeği arama videosu olacak.
Bunlar hep tere.
Bunlar hep tere mi?
Tere tere al, sen de al. Çok güzel annem dursun. Çok güzel şey oluyor. Nefes açıyor. Şu daha sert olanı bak şu.
Hatta şuradan bir şey.
Daha sert. Ha bu da öyle.
Poşete çıkarır da bıçağa gerek yok.
Çok güzel. Sen al, ben sökeyim.
Çantam için.
Kötü dallarını kesersin.
Yukarıda mı? Aşağıda. Aşağıda. Ne bileyim, çorbam var.
Ay aşağıdan az aşağı.
Yok, ben toplamıyorum.
Ha. Şimdi şey olur.
Ha.
Dalları. Ha şimdi temizle.
Ben kız topladıydım. Dayını.
Ama o içindedir.
Evet, Egesheim'in Heidentor'u var. Heidentor demek eski Stein, yani taş devri zamanında yaşayan insanların yaptığı doğal oluşmuş galiba. He, işte böyle.
Şeyler neresi?
Ha, bu şekil görünüyor. Şurada da köy görünüyor.
Buraya giriş yoluymuş. Ha, giriş buraya geliyorlar.
He.
Da steht ja auch Heidentor, guck.
Ama burada insanları atıyorlarmış.
Zaten ama böyle bir tuhaf duruyor o mağara. Ha?
Ha? İnsanları herhalde cezalandırıyorlarmış burada.
Buradan aşağı mı atıyorlar?
Nein, bu girişi, bu kapıydı Şerife.
Evet. Giriş değil mi?
Aha, bu giriş.
Nasıl öyle o yokuş aşağı aşağı yapmışlar?
Orası çok tehlikeli ama yukarı çıkılır da aşağı inilmez.
Das haben die extra gemacht, dass die Menschen nicht kommen.
Evet.
Ne? Yine mi mantar buldun?
Morcheln mi?
Aa, bir bakayım o hangi mantar?
Mörtel.
Samfuß.
Samfus çıkmış. Neden görmedik biz ya?
Weiß ich nicht, so viele.
Ama buraya hiç gelmedik ki biz.
Aha, kurumuş.
İşte orada da o şey var. Hayden yani kutsal şey köprü.
Burada çok
Mağara girişi ha.
He. Yani köprü.
Da kommst du auch durch.
Ama şuradan gidersen aşağı düşebilin deyip gidiyormuşum ve düşüyormuşum.
Ama Allah korusun orası tehlikeli.
Bak ne kadar uçurum. Hava da çok güzelleşti şimdi zaten.
Ha buradan Allah korusun bir atsalar yani kurtulma şansın yok yani.
Atıyorlarmış zaten. Bak şurada şey aşağı. Ay ne korkunç. Yıldız çiçekleri. Dağların dolusu.
Hmm.
Harika görünüyor.